Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan Bilgi Harmanı kanalına. Ethereum bir hareket gerçekleştirdi. Altcoin'lerde bir hareket oldu. Herkes hemen boğacı oldu. Şimdi videoların altında şeyi göremiyorum. Boğa gelmez artık. Gitti, bitti artık. Videolarımı arkadaşlar lütfen sizden rica ediyorum. Bu kanalı sadece bir video izleyerek anlayamazsınız. Gidin iyice izleyin videoları. Ondan sonra değerlendirmelerinizi yapın. Ondan sonra kanaat getirin arkadaşlar. Sadece bir videoyu izleyerek olmaz. Bakın kanalda çok güzel oynatma listelerine gidin. İçeriklerimiz var. Twitter hesabımıza mutlaka gelin, aşağıya bırakıyorum. Destek almak için mail adresini aşağıya bırakıyorum. Eğitim için biliyorsunuz bahsetmiştim. Alabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya bütün bilgileri bırakıyorum. Mutlaka oralara da gelin arkadaşlar. Şimdi ne oldu göremiyorum ben videoların altında. İşte boğa gelmeyecek, bitti artık, tepenize mal boşaltılacak falan. Tamam, yani bu boğanın başlangıcı ya da şeyi olmayabilir, ondan bahsedeceğim. Bu sahte bir yükseliş olma durumu da var arkadaşlar. Bakın nasıl diyeceksiniz ki nasıl? Arkadaşlar makroekonomik olarak hazır değiliz şu anda boğaya. Gerçekten şimdi bazılarınız şaşıracak. Hatta bazıları belki çıkıp şey diyecek. Olur mu ya boğa başladı falan da diyebilecek. Evet, öyle bir ihtimal de var. Yavaş yavaş da gidebilir bu şekilde. Ama bu bir tuzak. Sahte bir yükseliş. İçeri adam çekme de olabilir yani. Milleti içeriye çekme de olabilir. Market maker'ın bir oyunu da olabilir. Arkadaşlar bakın. Neyi kastediyorum bundan? Parasal bollaşma. QT'den QE'ye daha geçmedik. Parasal bollaşma yok. Faiz indirimleri daha gelmedi ki bu ay yine faizi sabit bıraktı FED. Daha şu anda onlar hazır değil. Yani piyasaya, riskli piyasalara sıcak para akışı daha olmadı arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada market maker'ın düşüncesi ne olabilir? Yani bu kesindir demiyorum. Bakın anlattığım şeylerde ben kesin konuşuyorum, kesin böyle olacak asla demiyorum ve sevmem. Kriptoda kesin konuşan insanlardan uzak durun. Şu tarihte uçuyoruz, kaçıyoruz diyen insanlardan uzak durun arkadaşlar. Bu insanlara hiçbir şekilde prim vermeyin. Ama şöyle olabilir. Hani adam diyebilir mesela, hazır makroekonomik olarak da hazır değiliz. Ben bunları bir kere daha bir soyayım. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın ben size daha önceki videolardan da bahsettim. Koşan ata binmeyi çok seviyor insanlar. Bunu bazı metriklerden görebiliyoruz. Metrikleri dün okurken şuna baktım arkadaşlar. Piyasa az bir şey yükseldiği zaman aman kaçırıyorum, aman FOMO'ya kapıldım, aman gitti diye hemen parayı sisteme sokuyor. Bunu metriklerden görebiliyoruz. Zaten yükselişler de oldu. Ama bu yükselişler içeriye çok miktarda likidite aktığı için değil. Bu belli ki birileri bunu yükseltiyor şimdi bu piyasayı, tamam mı? Ama geri de çekebilir. Yine milleti önce bir içeri çektikten sonra tekrar piyasayı aşağı çekip malı üzerimize boşaltabilir. Bu birinci senaryo. İkinci senaryoda yavaş yavaş buradan gidebilir. Tabii ki onu kimse kesinliğini bilemez. Onu söyledim size. Ama bildiğim şey makroekonomik olarak hazır olmadığımızdır arkadaşlar.
Onu söyleyeyim. Şimdi bazıları yazıyor, diyor ki benim şimdi bir yükseliş oldu ya birkaç gündür. Benim coin'im niye yükselmiyor abi? Benim coin'im niye gitmiyor abi? Bilmiyorum, sen doğru coin'i aldığından emin misin? Israrla bas bas bağırıyorum. Doğru coin, doğru coin, doğru coin. Eğitimlerimizde de bunları insanlara gösteriyoruz. Tek tek bakın, bu projeyi seçiyoruz ama niye seçtik? Bu projeyi seçmiyoruz ama niye seçmedik? Tek tek izah ediyoruz. Açıklamasını veriyoruz. Hadi bunu alalım, bunu almayalım, hadi bu gitti falan değil arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Bakın kriptoda yalnız yürümeyin arkadaşlar. Yani bilmiyorsanız öğrenin. Bizle veya bizsiz. Ama bilinçsiz bir şekilde ralliye girmeyin. Bakın tekrar ediyorum. Geçmiş döngülere bakın bakalım. Dün de söyledim. Herkes çantayı doldurup gitmiş mi? Yoksa çok küçük bir kısım mı parayı alıp götürmüş? Tekrar ediyorum size bakın. Adam bana diyor ki kilit açılımıyla ne alakamız var? Vesting'le ne alakamız var? İşte fundraising bölümü var mesela, işte giren VC'ler, venture capital'ların yatırdığı parayla ne alakamız var gibisinden yorumlar yazıyor. Tepene malı boşalttıkları zaman anlarsın ne önemi olduğunu. İş ki o noktaya gelmeden anlayabilesin. Bakın kilit açılımı bir proje üzerinde baskı kurar. Eğer kötü bir mekanizma varsa bu proje üzerinde baskı kurar. Fiyatın rahat bir şekilde ilerlemesini engeller. Boğada tabii ki gitmez demiyorum ama kötü bir coin, örnek veriyorum 5x yaparsa düzenli sistemine oturmuş belirli bir amacı olan, gerçekten somut elle tutulur bir şey olan coin 20x, 30x vesaire 50x neyse artık duruma göre, coin'ine göre değişkenlik gösterir, yapabilir. Ben bu anlamda söylüyorum. Ne aldığınız o kadar önemli ki bakın arkadaşlar, sepete neyi koyduğunuz o kadar önemli ki. Sonucu hüsrana uğramasını istemiyorsanız sonucunuzun, buna çok dikkat edin. Tekrar ediyorum. Ben illa demiyorum, kimsenin kafasına silah dayamıyoruz demiyoruz. Yani gelin bizden eğitim alın, bize şey yapın demiyoruz. Kendi başınıza da olsa araştırmalarınızı yapın. Ama ne yapın edin, doğru bir şekilde ralliye girin arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Evet. Tepeden mal almak. Arkadaşlar şimdi sonradan gelecek olan insanlar tepeden mal alabilirler. Bilinçsizdir, bilgisizdir, yeni piyasaya girmiştir. Daha hiçbir şey bilmiyordur, gelip tepeden mal alabilir. Onu anlarım. Onu anlarım, tamam, ona yapacak bir şey yok. Ya abi 10 yıldır piyasada olan adam niye bu kadar panikliyor? Bunu anlamış değilim ya. Adam 10 yıldır piyasada, inanılmaz bir panik var. Panik satışı var. Demek ki sen hiçbir şey öğrenememişsin bu piyasada. Hani bazıları diyor ya, sen kaç yıldır bu piyasadasın? Kaç para kazandın? Niye 10 yıldır piyasada olanlar milyarder mi oldu? Ha? Bir de ikincisi, insan yani mesela soruyor bana adam yorumlarda, videolarda diyor ki kaç para kazandın? Ben pardon da yani bu bir görgüsüzlüktür. Bankada kazandığım parayı sana niye göstereyim? Bindiğim arabayı niye milletin gözüne sokayım? Aldığım evi niye? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? İşte görgüsüz bir kesim var bizde.
Yani siz bütün bu bilgilerinizi gidip insanlara diyor musunuz? Bak benim banka hesabımda bu kadar para var ha. Bak ben işte şöyle yaptım, bu kadar kazandım falan diyorsanız o bir görgüsüzlüktür. İnsanları da manipüle etmiş olursunuz o şekilde arkadaşlar. Hiç tasvip etmediğim şeylerden bir tanesi. Dediğim gibi asla kimseyi zorlamıyorum. Asla zorlamıyorum. Ama eğer eğitime gelirseniz hayatınız boyunca artık kimseden medet ummadan nerede doğru coin var, nerede doğru strateji var, nasıl adım atsak zararla çıkmayız, bunların hepsini öğreneceksiniz arkadaşlar. Kriptoda yalnız yürümeyin diye ısrarla söyledim. Bunu ekstradan şey yapayım arkadaşlar, belirteyim. Şimdi bundan bahsettik. Şu an piyasada dedim yani tepeden gelip alabilir ama şu an piyasada olan adamlar mesela ben bakıyorum şuralar alım seviyesi mi? Ne yaparsanız yapın tepeden gidip mal almayın arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Kötü coinler dedik ya, onların daha maliyete gelmesi için kaç x yapmaları gerekiyor. Bir de böyle bir şey var. Arkadaşlar bakın çok basit örnek vereyim size. Ata binmek istiyorsunuz. At dururken normal bir insan at dururken gider o ata biner. Binmezsin, binmezsin, at bir fırlar, sen de dersin ki ya ben de gideyim de bineyim şuna. Niye, sebep niye? Bu bir enayilik değil mi arkadaşlar? Sonradan gelecek olan adamı zaten biliyoruz. Hani bir şey bildiği yok. Yeni geliyor piyasaya. Neyin ne olduğunu anlamıyor. Onu anlarız. Ama öteki türlü onu da söyleyeyim arkadaşlar. Başka da şunu da ekleyeyim. Notlarımı yazdım kaçırmayayım diye. Paranın çok zor kazanıldığı bir dönemdeyiz. İnanılmaz derecede zor kazanılıyor ve çok kolay kaybediliyor. Lütfen buna da dikkat edin arkadaşlar. Teknik analiz hiçbir zaman önemsizdir demedim. Kendim de kullanıyorum. Yani mesela örnek vereyim size, işte desteğini, direncini, trend çizgini çizersin, RSI'ine bakarsın, MACD'ne bakarsın, 200 günlük, 50 günlük hareketli ortalamalarına bakarsın, Fibonacci seviyelerine bakarsın. Bunlara bakılır. Tamam, bir şey demiyorum ben buna. Ömrünü ekranın başında teknik analizle kafayı bozmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum ben. Teknik analiz niye önemli biliyor musunuz? Bir coin'i gidip şuradan değil de buradan alasınız diye bir kere son derece önemli. Gidip bakarsınız ona, değil mi? Ama onun dışında sen sabaha kadar çizgi çiz. Sabaha kadar. Adamlar çoklu algoritma kullanıyorlar. Tepene malı bir boşaltırlarsa görürsün o zaman. Temel analiz bende %70, %80'dir. Önce temel analiz testinden geçmeli. Biz eğitimimizde ne yapıyoruz? 25 maddeden tek tek o coin'in hepsini geçiriyoruz. Kafamıza yatarsa ondan sonra teknik analizine başlıyoruz. İyice bir inceliyoruz, süzüyoruz. Yani herhangi bir red flag oluşturmazsa ondan sonra sepetimize, portföyümüze ekliyoruz arkadaşlar. Meme coin'lerde de mesela çok güzel bir şekilde stratejilere uygun bir şekilde ilerliyoruz. Çok güzel bir sepet oluşturuyoruz. Onu da söylemiş olalım. Mail kutum dolmuş durumda arkadaşlar. Mail yağmuru var şu anda.
İnsanlara yardımcı oluyorum. Onlara cevaplar yazıyorum ki ücretsiz arkadaşlar. Maille iletişime geçebilirsiniz. İnsanlara yardımcı oluyorum. Sorular soruyorlar. Bakın işte yönlendirmeler yapıyorum. Bunun için para almıyoruz. Twitter ücretsiz. YouTube ücretsiz. Maille iletişime geçebilirsiniz. Bu da ücretsiz arkadaşlar. Bundan yana da bir şey yok. Öğrenmek isterseniz sizlere paketlerimizi göndeririz. Kafanıza göre ona da bakabilirsiniz yani. Ama dediğim gibi kesinlikle bir zorlama yok arkadaşlar. Yani hani bu da benim söyleyeceğim diğer şeylerden bir tanesi. Bunu da söyleyeyim. Yani insanlar çok garip ya. Çok garip ama. Şöyle bir olay var. Şuraya diyor ki param gitmesin, buraya param gibi. Bir de böyle bir olay var. Param gitmesin, şöyle olmasın, böyle olmasın diyor. Ama binlerce dolar kaybetti. Yani kaybetmeyi göze alıyor mesela. Bilgisiz bir şekilde girdiği zaman şeye, ralliye mesela. Bu çok enteresan bir durum. Bu kripto piyasası kurtlar sofrası arkadaşlar. Adamı parçalarlar bu piyasada. Bilgisizsen, stratejin yoksa mahvederler seni. Yani o derece söylüyorum yani. Onun için bunlar önemli şeyler. Ethereum'la alakalı da şunu bahsedeyim. <laughs> Şimdi herkes Ethereum'cu oldu. Yüzsüz bir kesim var bizde. Yüzsüz bir kesim var arkadaşlar. Daha düne kadar Ethereum'a laf söylüyorlardı. Boğa gelmez şöyle. Bunun boğa olduğunu da söylemiyorum. Olabilir, olmayabilir. Yani yavaş yavaş yükselebilir. Az önce söyledim ya, yayının başında söyledim zaten. Arkadaşlar fiyat odaklı gidiyor insanlar. Fiyatı yürüyorsa o iyi coin'dir. Yürümüyorsa mesela yerinde mesela 5 ay XRP arkadaşlar. XRP aylarca 50 sentte değil miydi? Kimse dönüp yüzüne bakmadı. 3 dolara bir çıktı, herkes XRP'ci oldu. Ethereum bir hareketini yaptı, herkes Ethereum'cu oldu. Solana bir hareket yapıyor, herkes Solana'cı oluyor. Arkadaşlar bu şekilde bu kafayla yatırım yapacaksanız yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Kalitede bir yerde durun, durun ve kımıldamayın. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Zaten eğer doğru ürünü aldıysanız merak etmeyin, günü geldiğinde o sabırla, o sebatla karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, piyasada çok fazla coin var arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Söylüyorum size, tekrar tekrar söylüyorum. Rally'den sonra bu videoların öneminin anlaşılmasının, yani anlarsınız da size bir sonraki döngüde işinize şey olur, yarar. Önemli olan rally'e girmeden önce bunun bilincinde olun. Murat Hoca ile beraber bu akşam da bir yayınımız var arkadaşlar. Twitter hesabı aşağıda. Eğitim almak istiyorum diyenler e-mail adresimiz aşağıda. Buyurun yazın, sizi bilgilendirelim. Kafanıza yatarsa alırsınız, yatmazsa almazsınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani hani bazı insanlar öyle bir davranıyor ki sanki biz gitmişiz de onların kafasına silah dayamışız zorla gelin diye. Olay burada. Analiz burada, strateji burada, planlama burada. Siz nasıl isterseniz öyle davranırsınız. Hiç kimseye boş vaatler vermedik. Twitter hesabına gidin bakın bakalım. Baştan sona tweetleri bir inceleyin. Bir tanesinde saçma sapan umutlarınızı çalacak bir şey paylaştık mı, yoksa sizin ufkunuzu açacak şeyler mi paylaştık? Bir gidin bakın arkadaşlar. El insaf. Adam bir videoyu izleyerekten geliyor bizi yargılıyor. Bir tane tweetimize bakarak bizi yargılıyor. Bu şekilde yatırımın da böyleyse senin vay haline senin. Bak yatırımın da böyleyse vay haline.
Onu da söylemiş olayım. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Unutmayın şu dediğimi. Ne olursa olsun, bakın piyasa giderse gitsin, ne yapın edin, tepeden mal almayın arkadaşlar. Bekleyin, düzeltme gelsin, parçalı bir şekilde alırsınız. Tamam mı? FOMO çok kötü bir şeydir. FOMO'ya kapılmayın, kaçırma korkusuna. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.